Yepyeni bir videodan daha herkese selamlar sevgiler dostlarım. Yine CBR500R'la bir vlog daha çekiyorum. Önce şöyle brandasını sökeyim her zamanki gibi. Hafif motorumuz kirli. Malum kaç gündür yağışlar maaşlar. Adam akıllı bir branda da alamadım. Brandamız pert. Şuna bakın. Hele ön taraftan <laughs> şunlara bakın. Bir branda alacağım. Şöyle arka tarafını sökerken şu bir çalışsın. Evet, ısınsın. Yine kardeşimi de okuldan alacağım. Öyle. Okuldan alıp yine geç kaldım tabi. Bu sefer kesin yetişemeyeceğim okuldan almaya. Benzin kokusu da vuruyor buram buram. Öyle okuldan alacağım. Ufak ufak dönelim şöyle. Bugün hava biraz güzel. Uzun zaman sonra şöyle hafif güneş görmüşken çıkalım dedik. Hava güneş gösterse de yine buz gibi dostlar. Babamı da markete attım. Öyle devam edelim dostlarım. Kardeşim zaten çıktı bile okuldan. Biraz beklemesini söyledim. Eğer denk düşersek, görebilirsem onu alacağım. Göremezsem tek başıma yıkamaya gideceğim. Kalın kalın da giyindim ama yine bile ufak ufak soğukluk vuruyor dostlar. Yapacak bir şey yok. Kış ayı motorculara işkence vallahi. Hele Allah kurye kardeşlerimize falan kolaylık versin. Çok zor vallahi zor. Geçen kar mar yağdı. Adamın tekini gördüm, Instagram'a paylaşım yapmış böyle. Suratı falan şey olmuş artık, buzlanmış falan, sakalı falan. İşte kardeşim diyor sipariş sıcak gelir mi falan filan muhabbet olmuş. Aynen kardeşim gelir diyor da. <laughs> Belki görenleriniz olmuştur. Fenasal krallar, fenasal. Oba. <laughs> Hemen arkaya atıyor ya. TCS devreye girdi. Ay, ay. TCS'siz uzun bir süre kullanmayı düşünmüyorum dostlarım. Çünkü sıfır aldım. Öyle adam akıllı tecrübem de yok. Yanlıyım edeyim falan desem. Ha, bilmiyorum, yalan yok. Hava atmaya da gerek yok.
Ay ay öyle. <clears throat> Ama belli bir süreden sonra artık hani ufak ufak şöyle ne yapacağını falan anlayınca ya da yaz falan gelse şöyle sıcakları bulsak böyle birkaç test atarız. Yapabiliyor mu falan kendimi denerim. Öyle zamanla belki TCS'yi falan da kapatıp yanlaya yanlaya gitmeye başlarız. Yani gücünden torkundan dolayı hemen zaten salıyor götü başı arkadaşlar. Doğal olarak. Yani ekstra bir debriyaj tokatlayayım, şöyle yapayım, böyle yapayım. Onlara hiç gerek kalmıyor. Of ulan eldiven de almadım. Ellerim dondu. Ay ay. Şurada bir açalım geçelim şöyle bakalım. Fena sal krallar fena. Sal Allah cezanı vermeyeyim senin. Polis abi de. Yani ben daha da burada gaz açsam net patlamıştık yani. Gerçi freni zorlamadım da. Yani sonuçta riskli, vurabilirsin, bir şey olabilir. Görmüyorlar abi. Polis de böyle yapıyorsa ne yapacağız biz? Ay ay dostlar. Vallahi çok dikkat edin. Görüyorsunuz işte motorcuya falan ne saygı var ne bir şey var. Ne motorcuyu görmek var. Hele ki şu an kış aylarındayız. Yerler buzlu olabilir, şey olabilir. Oğlum ellerim doldu. <laughs> Dondu. Doldum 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 her gelene. Öyle krallar. Fenasal deyip de uzamayın öyle. <laughs> Uzatırlar sonra. İşte yorumlarda eleştiriyorlar CBR 500'ü. Eleştirildiği kadar var mı? Ondan bahsedelim şimdi sizlere. İşte yok 190'ı gitmiyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Şimdi ben çok yarışan bir adam değilim. Az çok siz de biliyorsunuz. Yarışsam bile benim gözümde bir motorun uzun ömürlü olması en önemli şey. Burada illa 10 yıl kullanacaksın diye bir şey yok. Ya abi sen de artist artist el kol hareket yapma. Geç işte anasını satayım ya. İlla 10 yıl kullanacaksın diye bir şey yok. Bir kanun yok. Yani şurada 2 yıl bineyim ama 2 yıl sadece bakımdan bakıma gideyim ben. O benim için yeterli. Ama tutup da 2 yıl içinde CF450 SR'dan örnek veriyorum. Yok yağ pompası patladı. Yok şöyle oldu. Yok böyle oldu.
O tarz sıkıntılardansa şu 190'ı geçmesin. Bana yeter. Ha, şey muhabbetleri var. Yok R25 bunu geçiyor falan filan. Hangi R25 geçiyor bilmiyorum da. Daha beni geçen R25 olmadı. Geçebileceğini de sanmıyorum. Çünkü değerlerine bile baktığımız zaman zaten R25 gerisinde kalıyor. Top speed'de geçiyor olabilir belki. Belki. Ama top speed'lerine baktığım zaman aynı. Yani ikisi de 195'lerde falan bitiyor yani. Yani diyorsunuz ki 500 cc 195'te bitmesin falan muhabbeti var. Yani tamam dostlar öyle de burada da uzun ömür giden bir motor var. Yani diyorsunuz ki o zaman R25 alalım. Alın zaten, R25 de çok iyi motor. Japon. Ben 450 SR falan diyenler var ya, onlara sözüm. R25 konusunda da benim bu motoru tercih etme sebebim abi 0-100'ü biraz daha hızlı. Kalkışı gidişi iyi. Yani tipi de daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü R25'in o R7 görünümlü gelecek sonları 2025'te. Sonra diğer bir önceki kasalarında bunun gibi gözleri hırçın değil. Ya ben hırçın seviyorum. Mesela 2018'deki R25'in tipi olsaydı kesin R25 alırdım. Öyle benim gözümde motorun tipi de önemli. Sonra sesi de önemli. Mesela sesi daha gür R25'ten CBR 500'ün. Yani tercih meselesi, biraz da yani para da meselesi. Aradaki farkı vermek isteyen verip böyle bir makineye binebilir bence. Gayet de parası verilir. Yani 450 SR hala şey diyorlar işte ön yargılısınız falan filan. Ön yargılılıkla alakası yok. İki tane tanıdığım da var. İkisi de yağ pompası bekledi aylarca. Üstüne üstlük yağ pompası geldikten sonra tekrardan patlayan oldu. Yani yolda bırakma ihtimali var CF'nin. Size denk gelmemiş olabilir arkadaşlar. Ama yarın bir gün denk gelmeyeceği anlamına gelmez. Ya da bu motorun iyi olduğu anlamına da gelmez size denk gelmedi diye. Öyle bu konuyu tartışmaya kapatalım. Ha R25'in biraz motoruyla oynarsın, bir şeyler yaparsın. Zaten bunları delerler, ona bir şey demiyorum. Ama motoruyla oynanmış bir CBR 500 karşınıza çıkarsa o zaman yine delemez mesela R25. Öyle şeyler. 7 dakikada gecikmişiz bu arada. Kardeşimi almaya. Yine geldik meşhur okul çıkışına. Bakalım bu sefer polis abimiz var mı? Bunlar da bugün çıkmamış mı anlamadım ki. Gerçi bugün cuma. Evet dostlar, kardeşime denk düşmedik.
Buna yok ya, vallahi yok. Amasya'da büyük motor sıkıntı dostlar. Bak açmıyor. Lan okuldan çıkar çıkmaz sesini açardık biz ya. Bir telefona bakardık çıkar çıkmaz yani. Ya o kargaşada kaybettik ya da bu çocuk okula gitmedi öğleden sonra falan. Şu aradan geçmeye geçerdi. Hiç sanki riske sokmaya gerek yok gibi hissettim. Gel oğlum, neredesin sen?
Alsana beni.
Ben de seni almaya geldim zaten.
At beni at.
Nereye gidiyorsun?
Şeye gidiyorum ya.
Oğlum okul çıkışında yoktun.
Nasıl yoktu?
Ben oradaydım, görmedin mi? Tutun. Oğlum var ya, motor yıkamaya duruyordum. Dedim ki neyse durağa bakayım dedim. Buraya gelirken ışıkta sen geldin. <laughs> Kral. <laughs> Fena sal kral. Of oğlum fena fena. Debriyajı salsam adama uçacağız. <laughs>